Arkadaşlar günaydın. Bugünkü videomuzda taş nasıl temizlenir size onu göstereceğim. Böyle birkaç örnek taş getirdim. Elimizde şöyle bir fırça, taşları üzerindeki tortuyu temizlemek için. Onun yanı sıra şöyle bir cila, sprey cila, ee, ama şeffaf ahşap cilası olmasına dikkat edin. İki, eskileri bilirler, böyle bir Nuri Leflef ayakkabı cilamız var. Ee, vazgeçilmez cilamız. Onun yanı sıra şöyle bir kadife olacak, ee, parlatmak için. Bir tane şuradan birkaç örnek var. Şöyle göstereyim. Şöyle zımparalıyoruz taşları. Üzerindeki tortuyu alıyoruz böyle. Kısa kısa geçeceğim. Şöyle. Ben biraz daha uzun yapıyorum ama sizi çok fazla bekletmemek için kısa kısa geçiyorum. Şöyle bir akik taşı. Çubuktan topladığımız arkadaşlarla birlikte bir akiğimiz var. Bunu şöyle size de göstereyim. Size de göstereyim arkadaşlar. Şöyle kuruması için buraya koyuyoruz. Birkaç taş koydum böyle örnek. Kuruması için. Bunların kurumasını bekliyoruz. Şöyle birkaç örnek size göstereyim. Arkadaşlar bakın. Akik. Ondan sonra şöyle mesela kalsedon ve akik. Bakın üzeri akik, alt tarafı kalsedon oluşumlu güzel bir taş. Devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi altı kalsedon, üzeri akikleşmiş bir mineralimiz var. Evet arkadaşlar, taşlar kuruyor sanırım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle üç tane örnek göstereceğim size. Ee, sprey cilağımızı çalkalıyoruz böyle kuvvetlice. Sonra şöyle şu mesafeden e, yirmi santim kadar Evet, bunları biraz kurumaya göstereceğim. Şimdi, iki, şimdi ikinci taşların parlatmasını gördüğünüz gibi Nuri Leflef'le yapacağız. Bizim vazgeçilmez cilamız. Bunun yanı sıra şöyle bir kadife ve cilayı sürmek için de şöyle bir bez. Eskiler bilirler, şöyle parmağımıza dolardık. Ondan sonra şöyle cilayı alıp şöyle göstereyim. Şöyle cilayı alırdık. Şöyle. Ondan sonra kurumuş taşımız var mı bakalım. Mesela şu. Gördüğünüz gibi mat duruyor. Bunu şimdi üzerine sürüyoruz şöyle. Şöyle. Yediriyoruz iyice. Evet, bunları yaptıktan sonra kadifemizi alacağız. Şöyle bir kadife aldıktan sonra şöyle parlatmaya geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle ben biraz uğraşacağım. Hafif parladı. Gördüğünüz gibi biraz uğraşıyorum şöyle. Biraz evet parladı. Gördüğünüz gibi. Kısa kısa geçiyorum. Biraz daha uğraşırsam daha çok parlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi mavi bantlı akiğimiz. Bakalım. Şimdi size sprey cilayla parlattığımı göstereceğim.
Arkadaşlar, bu da spreycilerle parlattığımız taşımız. Gördüğünüz gibi kenarları akik, orta kısım kuvarsit ve yanlarda görüyorsunuz kalsedon oluşum var. Ben sadece ön yüzünü parlattım şöyle. Diğeri de şu. Gördüğünüz gibi. Son olarak üçüncü taşımız da şuydu. Gördüğünüz gibi önce mattı. Sonra böyle parlattık. Kısaca böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim e, bugünkü videom bu kadar. Çünkü ben daha henüz şu gördüğünüz taşları parlatacağım. Epeyce bir işim var. Videomu izlediğiniz için size ayrıca teşekkür ediyorum. Yorum yaparsanız, beğeni yaparsanız ve takipçim olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkürler. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.